Çünkü biz de milletin iradesiyle geliyoruz. Siz oraya milletin iradesiyle gelmediniz. Siz atamayla geldiniz. Bir tarafta atamayla gelenler var, öbür tarafta milletin seçimiyle gelenler var. Eğer bu ülkede egemenlik kayıtsız şartsız milletinse, milletin seçtiklerinin söylediği bir şeyler olacaktır. Bütün bunların yanında kararlarınızı verirken de millet adına diyorsunuz. Bu millet adına nasıl bir karar olacaktır? Bu da düşündürmektedir. Eğer bu süreçte örgütsel mantık içinde örgüt içi hiyerarşi gözetilerek Türkiye'de bir yargı darbesi yapılmak istendi. Biz bunu gördük. Egemenlik milletten alınıp yargıya devredilmeye çalışıldı. Bunu gördük. Biz buna karşı çıktık. Ve karşı çıkmaya da devam edeceğiz. Bir kez daha altını çizerek ifade ediyorum. Türkiye'de hükümetler sadece sandıkla göreve gelirler. Sandıkla da görevlerinden giderler. Millet iradesi dışında hiçbir gücün hükümet değiştirmesine biz asla izin vermeyeceğiz. Geçmişte ülkemize çok ağır faturalar ödeten bir kötü yolun tekrar açılmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz.